Bir dakika, bunu fırlatamam. Herkese selamun aleyküm. Bugün lehim yapmayı öğreniyoruz. Evet, lehim yapacağız. Ee, daha yeni öğreneceğim için ya aslında ben lehim biliyorum da korkuyorum yani, yapamıyorum, patlatırım makineyi diye. Bunu da babam verdi. Şöyle ucu yamuk ama olsun, çalışıyor. Ben dün gözükmüyor. Bir dakika. Heh, böyle. Ben buraları lehimledim, şu uçlarını. Şimdi bakayım nereye lehimleyebilirim. Ya da lehimleyecek başka bir şey var. Heh. O olmaz. Şöyle bunu lehimleyeceğim. Ama inşallah doğru yaparım ya. Bunun da bir tane vidası çıkmış. Çok tırsıyorum. Ya. Babamsız yapmasam mı acaba? Aa, valla azdan bir korkmuyorum değil ha. Valla evi yakarım şimdi. Yani elektrikler, kablo yansa hemen buradan benim halıya tutuşur. Hatta halıya bile tutuşmasına gerek yok. Direkt şu halı yanar. Altındaki kilim yanar. Oo valla. Dur bakayım, deneyeceğiz bir şeyler ya. Deneyeceğiz. Evet, şimdi şimdi bunu böyle ısıtmaya koydum. Bu pensenin üstüne koydum çünkü bu tahtanın üstüne koysaydım yanardı. Çünkü bu tahta yani. Şimdi bunun da pastası burada. Demiri pardon. Pasta mı bu? İşte bunun kaynak şeyi burada, demiri. Şimdi prize taktım. Deniyorum. Dur, yanlış mı taktım ben? Bu kablo bir dakika. Tamam tamam doğru takmış. Şimdi bekliyoruz. Bakalım. İnşallah evi yakmam. Amin. Dua edin. Ya fişten çıkardım. Ya şöyle bir şey oldu. Ben korktum ya. Vallahi korktum, billahi korktum. Lehim ısınmadı daha ama korktum, ben babamsız yapmış. <laughs> Ya var ya, o kadar icat yapmışım. Ama bir şu lehimden korkuyorum ha. Vallahi. Yapacak bir şey yok.